Sizi bugünkü konuğuma götürmek istiyorum. Çünkü onunla yaptığım sohbetler kadar yazdığı kitabı okuduğumda da bana çok değişik duygular veren, bir nefes aldırtan bir yazar. Sevgili Varol Karslıoğlu var şimdi karşımda. Bizi acaba bütün bu karmaşadan ne kurtaracak? <laughs> Aşk mı kurtaracak?
Bu romanın adı Ateş, Su ve Aşk olsa da bunun ötesinde bir içeriğe sahip. Aynı zamanda bir içsel yolculuk, tüm dünyayı dolaşan, on ülke ve otuzdan fazla mekanda geçen bir kurgu ve aynı zamanda bir gizem ve gerilim öyküsü de diyebilirsiniz. Bu romanın yazılışı da tabii epey yıllar öncesine kadar uzanıyor. Bir roman yazma fikri bende öteden beri olsa da bu konuda ilk adımı iki bin on bir yılında attığımı söylersem belki sizi de şaşırtabilirim. Önce geniş bir öykü gibi düşündüm. Sonra kurgu giderek genişledi, tüm dünyaya yayıldı. Kendi yaşam tecrübelerimin yanı sıra duyduğum, tanık olduğum öykülerden de yararlanarak bir roman kurgusu meydana getirdim ve o zamandan itibaren de hedefim bunun tüm dünyada okunabilecek bir nitelikte olmasıydı. Zaten Varol McKars ismini kullanmam da bununla ilgili. Özellikle İngilizce dünyada ve Türkiye dışındaki ülkelerde bu adı benimsetmek tabii çok daha kolay olacağı için aslında benim en az on yıldır kullandığım işte bu yazarlık adım olan Varol McKars'ı tercih ettim. Zaten kitap bu yıl İngilizceye çevrilmiş olacak ve iki bin yirmi ikiden itibaren Kuzey Amerika'da ve nihai hedefim olan Japonya'da da iki bin yirmi üçte yayınlanacak diye ümit ediyorum. Bu konuda çalışıyorum. Çünkü romanı okuyanlar bunun Japonya, Kuzey Amerika ve Türkiye üçgeni arasında oluşan bir kurgu olduğunu görecekler ve çok değişik, sürükleyici bir kurgu olduğunu da düşünüyorum. Hatta kitabı okuyanlardan biri bir hanım okuyucum Türkiye'de. Finali okuduktan ve romanı bitirdikten birkaç gün sonra finalin rüyalarına girdiğini söyledi bana. O da ilginç bir tespitti tabii. Ama tabii zaman gösterecek, okuyucuların ilgisi, desteğiyle şekillenecek bu sonuçta.
Burada şunu sadece ben izleyicilere hani detay vermek istemem ama şunu hissettirmek isterim. Bir anda bir Hiroşima, arkasından bir tsunami, sonra İstanbul sokakları, eski İstanbul sokakları, ondan sonra geliyorsunuz Toronto, sonra Amerika'nın bir küçük kasabası. Burada çok farklı, hani aşk biraz uzak doğudan geliyor ama karışık duygular ve karmaşa işte anavatandan, İstanbul'dan geliyor. Göçmenliğin sorgulama noktaları Toronto'da, Kuzey Amerika'da var. Çok başka konularda böyle bir hızlı dünya turu gibi. Dediğim gibi ipucu vermek istemiyorum ama ben okurlarınızın özel bir yolculuğa çıkarmış olduğunuzu düşündüm kendim de okurken bunu.
Bu yüzden paylaşmaktan da çok zevk aldım. Dediğim gibi altındaki aşk belki de bize işte nefes aldıracak tek şey.
Bu kitabı okuyanlar açısından bu dünyanın stresli gerçeklerinden bir süreliğine de olsa kopmanın ve farklı bir dünyada keyifli bir yolculuğa çıkmanın bir seçeneği diye düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii bu konuda subjektif olabilirim. Uzun bir romanda dört yüz yetmiş iki sayfa ve elli iki bölümden oluşuyor. Ama kendini kaptıranların bu uzunluktan pek de rahatsız olmayacaklarını tahmin ediyorum. Şu ana kadar aldığım feedbacklerde e, bu yönde.
Bu yönde.